Merhaba arkadaşlar. Kanalımız Like Elis'ten herkese selamlar. Elis'te biz bugün yeni bir oyun oynuyoruz. Hadi Elis başlayalım. Evet, şimdi Elis bütün muzları topluyor. Aa, burası nasıl bir bölüm? Wow. Ay, Elis dikkat et. O portakal diliminden sakın düşme. Evet, Elis mıknatısı aldı arkadaşlar. Şimdi karpuz dilimine geçti. Karpuz dilimi onu gezdiriyor. Of. Kalp var Elis, evet. Kalbi aldı. Evet, meyve sepetini de aldık. Ve bölüm sonuna geldik. Geçtik. Aa, o denizaltı yine. Suyun içindeyiz. Wow. Arkadaşımız bu sefer deniz atı ile birlikte ilerliyor Elis. Yengeçlere dikkat et Elis. Evet, sandık var Elis. Sandığa bak bakalım ne çıkacak. Oo, köpek balığı Elis. Kaçman lazım. Elis, köpek balığı geliyor. Hızlan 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 Elis. Çok yaklaştı. Olamaz. Buranın çıkışı nerede Elis? Hızlanmazsın. Oh. Gitti galiba. Evet, bölüm sonuna geldik arkadaşlar. Burada ne böyle? Zindan gibi, kale gibi bir yer. Elis, burada çok dikkat etmen lazım. Burası biraz tehlikeli gibi gözüküyor.
Bakar mısınız arkadaşlar? Elis dikkat et. Balığıyla. Elis dikkat etmen lazım köpek balığına. Of. Arkanda Elis, dikkat et. Of. O nereden geleceği belli olmuyor bu köpek balığının. Taş at Elis, taş at. Olamaz. Evet orada. Sen şimdi görürsün köpek balığı. Aa, olamaz. Ağzının içine çekiyor. Olamaz. Ağzının içine çekiyor arkadaşlar. At at taşları Elis, taşları at, taş taş taş. Evet evet, çok doğru zaman. Yaşasın. Oh. Yaşasın.